Gol! Hakim Ziyech! 11. dakikada attı golü. Galatasaray 1, Sivas 0. Gol! Mertens! 38. dakikada attı golü Dries Mertens. Galatasaray 2, Sivas 0. Gol! Mauro İcardi. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Galatasaray'ımızın 3. golü. 9 numara Mauro İcardi. Mauro İcardi. Gol! Hakim Ziyech. Galatasaray'ımızın 4. golünü atıyor. Gol! Dries Mertens. Galatasaray'ın 5. golünü atıyor. 10 numaralı formasıyla Dries Mertens. Gol! Mauro İcardi. Galatasaray'ımızın 6. golünü atıyor. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince.